Merhabalar arkadaşlar ve 16 Kasım günü için benim tarot fal yorumumuzu. Sizin like'ları, sizin beğenileri bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. 16 Kasım, 16 Kasım'a bakıyoruz burçlara. Koç burcu, oy, Koç burcu, Koç. 16 Kasım. Mükemmel bir gün. İş konulardan çok güçlü, çok kuvvetli bir gün. Kutlama, kutlama, arkadaşlarla buluşacaksınız. Ailece bir kutlama yapacaksınız. Aile, aile ilgili bir karar. Ev alma, araba alma. Çok güçlü, çok kuvvetli bir gün Koç için. Mükemmel yani, çok beğendim. Boğalar. Boğalar biraz hastalanabilir. Dikkatli olmaya rica ediyorum size. Bakın hastalık. Bu ikisi düştüğü zaman hastalık. Yani grip, enfeksiyon bir şey. Kendini üzgün hissetmek. Yani böyle hani hastalanırsın, mutsuz olursun. Hani o olabilir. Dikkat. Para, beklediğiniz bir para geliyor boğalar. İkizler, ikizler. Ay, ikizler bir para, beklediğiniz bir kuvvetli bir para akışı söz konusu. Bakın ikizler, siz bir para bekliyordunuz. O kuvvetli para akışı size doğru iyi bir para yarın alma yani kesinlikle olacak diyelim. Duygusal olarak siz ikizler yeni bir aşklara yelken açabiliyorsunuz sanki. Açıksınız yani duygusal olarak. Ve yengeç. Kadersel bir gün. Çok önemli bir gün. Oo, bakar mısınız? Eğer siz evrakları bekliyordunuz. Atıyorum pasaport, sizin bir veya başka bir önemli bir şeyler, evrak, mahkeme kararı, bir karar, karar günü. Çok önemli kadersel bir karar vereceksiniz. Bakın yengeçler yarın birisini terk edebilirler. Aşkı terk edebilirler. Yeni bir başlangıcı yelkeni açabilirler. Çok önemli bir gün, işi terk edebilirler. Yani bir terk etme de olabilir, onu söyleyeyim ama her zaman terk ettiğinin arkasında yeni <clears throat> başlangıç söz konusu. Aslan, <coughs> ay özür dilerim. Aslan. Aslanlar plan yapacaklar. Yani hayat planları. Yarın için, öbür gün için, <coughs> gelecek ilgili. Aslanlar yeni bir aşk söz konusu olabilir. Aslanlar tek olanlar, aşksız olanlar, yeni bir aşk. Yani bir aşk. Aile, aile ilgili bir düşünce, aile ilgili bir karar, ev alma kararı, araba alma kararı, <coughs> tadilat, eşya. Çok güzel aslanlar. <coughs> Ay pardon. Başak.
Bakın Başaklar, yarın biraz dilinizi tutmaya gereken bir gün. Dilinizi tutun. Eğer dilinizi tutmazsanızsa yarın biraz tartışma, dedikodu, o tarz bir şey yaşayabilirsiniz. Onun için her zaman diyorum ağzınızı fermuarlayın. Bakın fermuar. Yani biraz dikkatli olman gereken bir gün dil konusunda. Dil, az konuşun. <clears throat> Güçlü bir gün. Kuvvetli, sağlık ilgili çok güçlü kalacaksınız. Yani tartışmalarda da bile güçlü çıkacaksınız. Savaşçı gibi. <coughs> Allah Allah. Terazi. Teraziler için bakın önemli bir kişiye gidebilirsiniz. Banka, hastane, mahkeme, avukat, <coughs> ay pardon, o tarz bir şey ilgili bir başvuru yapabilirsiniz. Bir. Ayrıyetinde sizin aşk konusundan bir düşünceler olacak yarın, oluşacak. Yani benim hayatım, özel hayatım böyle mi olmalı? Benim özel hayatım şöyle mi olmalı? Bakın düşüneceksiniz. Bir karar vereceksiniz. Bu kartlar aslında çok kadersel bir kartlar. Çok önemli kartlar. Yani şöyle söyleyeyim, çok önemli, çok güçlü, çok kuvvetli kartlar teraziler. <coughs> Önemli bir gün sizin için. Ha bir de eski aşkınız geri dönebilir. Evet pardon. Akrepler. Akrepler yolculuk kararı verebilirler. Yol kararı. Güçlü bir gün, kuvvetli bir gün, sağlık ilgili çok iyi kendini hissedeceksiniz. Ve birileriyle sürekli konuşma, sürekli görüşme, sürekli WhatsApp'ta yazışma. Yaylar. <coughs> Aşk. Aşk kararı. Yaylar aşk kararı verecekler. Zaten aşkınız varsa çok düzenli, çok güzel, çok keyifli bir aşk söz konusu. Önemli kişilerle yarın görüşme yapabilirsiniz. Bakın bu görüşme iş ilgili olabilir. Toplantı gibi. Aşk ilgili olabilir. Aile kararı mesela siz evlenmek istiyorsunuz. Ailesiyle danışıyorsunuz. Ben bir karar verdim diyorsunuz. Çok önemli bir gün yaylar için. Oğlak, Oğlak burcu. Patron, sizin patron, iş patronu, iş patronuyla yeni bir açılım, iş konularda bir değişim sizi bekliyor. Yani farklı bir şeyler oğlaklar üretecekler, yaratacaklar. Farklılık, iş konusunda bir değişim söz konusu oğlaklar. Ve kova, kova burcu.
Evde çok mutlusunuz bir. <coughs> Evde mutluluk. Yurt dışına haberler alacaksınız. İş ilgili yeni bir başlangıç söz konusu. Yurt dışında bir bağlantı söz konusu. Ve balıklar. Balıklar, kapalı bir kapı açılıyor. İş kapısı bu. Kapalı. Yani atıyorum iş arıyordunuz. Bir türlü bulamadınız. Kapı açılıyor. Aşk kapı açılıyor. Bakın eğer aşkı bulamadınız, yarın bir aşk kapı açılıyor. İş kapı açılıyor. Yani sizin için mükemmel bir gün. Zaten 15 Aralık kadar ne yapıyorsunuz yapın. 15 Aralık'ta retro, Merkür retrosu başlıyor. Maalesef yine kötü bir dönem. Mutluluklar diliyorum.